Bakın çok baskı yok. Bu da bir lenf drenaj masajı. Hem aşağı hem yukarı sürüklüyorum. Şuraya çok dikkat edin. Çok soft yapın ya da hiç yapmayın. Biraz kulağımızın arkasına yapmayı tavsiye ederim. Küçük ya da büyük kısmıyla. Şöyle şöyle bile olur bakın. Yatay yatay yatay. Kulaklar çok önemlidir. Kulak çevresi çok önemlidir. Biraz da öbür taraf. Ve bütün boynumuzun arkasına da yapabiliriz bakın.